Kampanya Babası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Instagram güvenilir çekiliş sayfalarından bahsedeceğiz. Bu bahsedeceğimiz sayfalar işleri tamamen çekiliş olmamakla beraber yaptığı çekilişlerde hediyeleri %100 veren bizzat tescillediğimiz sayfalardır. Bu tarz sayfalarla alakalı videoların devamı gelecek. Ancak sizin de %100 olarak güvenilir bulduğunuz sayfalar var ise yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Onları inceleyelim. Onun akabinde onları da hem yazımıza ekleriz hem de bununla alakalı video çekerek daha fazla insana bu zor zamanlarda çekilişten hediye kazanma şansını vermiş oluruz. Evet, videomuza geçelim. Çağrı Taner. Çağrı Taner'in Instagram sayfası aslında bir çekiliş sayfası değil. Az önce bahsettiğimiz gibi. Ancak Çağrı Taner'in Instagram hesabından belirli aralıklarla noter huzurunda yapılan çekilişler ile çok sayıda takipçiye birbirinden özel hediyeler veriliyor. Şimdi Çağrı Taner'in 16 milyonun üstünde aktif olarak bir takipçi kitlesine sahip ve devamlı olarak da çekilişler yapmakta. Araba çekilişleri, telefon çekilişleri dahi büyük çekilişler yaparak insanlara hediyeler dağıtmakta. Peki bununla çekiliş yapanlar nereden gelir elde ediyor da bu kadar hediye dağıtıyor ile alakalı da videomuz yakın zaman içerisinde gelecektir. Hiç merak etmeyin. Bu çekiliş sayfalarının aslını, astarını, nedir, ne değildir'i hepsini sizlerle paylaşacağız. Bu sektörde Çağrı Taner güvenilir insanlardan biridir. Hani kazanmanız durumunda hediyenizi %100 alabileceğiniz güvenilir bir çekiliş sayfasıdır. Büşranınönerisi. Büşra Yıldız tarafından kurulan, asıl mesleği spikerlik olan Büşra Hanım'ın kurduğu bir sayfa. Tamamıyla güvenilirdir. Düzenli olarak çekilişler yapıyor. Ancak çekiliş yapmasının haricinde en güzel özelliklerinden biri de yaptığı çekiliş hediyesini istemeyen kimselere onun muadilinde parasını ödüyor olması. Örnek vermek gerekirse siz çekilişte telefon kazandınız. Size telefonu gönderiyor veya işte benim nakite ihtiyacım var, bana para lazım diyorsanız da size parasını gönderiyor. Bu sayede bu zor zamanlarda aile ekonomisine de katkı sağlamış oluruz diye düşünüyorum. Güvenilirdir. Hediyenizi kazandığınız takdirde %100 alabileceğiniz bir sayfadır. Burada paylaşmaya çalıştığımız sayfalar tamamıyla hediyeleri veren %100 güvenilir sayfalardır. Onun haricinde bir sürü çekiliş sayfası var. Ancak biz tescillediğimiz %100 hediyeleri gönderen sayfaları sizle paylaşmak istiyoruz ve paylaşıyoruz. Paylaşmaya da devam edeceğiz.
Minubüs sayfası. Minubüs sayfası da diğer sayfalara nazaran küçük bir sayfa olmasına rağmen hediyelerini düzenli olarak gönderen bir çekiliş sayfasıdır. Düzenli çekiliş yapmasının yanı sıra bu da Büşranınönerisi sayfası gibi kazandığınız ödülün miktarını da gönderiyor. Yani bir ödül kazanmanız durumunda gelmeme gibi bir durumu yok bu sayfaların. Minubüs sayfası da bunlardan biri. Çekilişlerine gönül rahatlığıyla katılabilirsiniz. Aslan Hafızoğlu. Aslan Hafızoğlu aslında vücut geliştirme alanına uğraşan bir sporcu. Ancak ona sponsor olan King Panda, Sassoa, GM Garage gibi firmaların çekilişlerini düzenli olarak yapmakta ve yaptığı çekilişlerin hediyesini de garantili bir şekilde almaktasınız. Kendisi Ankara'da yaşayan bir abimiz. Bundan önce takip ettiğimiz zaman saatlik çekilişleri de yapıyordu. İşte konum veriyordu. Konuma en yakın zamanda gelene hediyeyi vereceğim diyerek canlı yayında da çekilişler yapıyordu. Yani güvenilir bir çekiliş sayfasıdır. Kazanmanız takdirinde hediyenizi gönderecektir. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geliyoruz. Burada sizlerle paylaşmaya çalıştığımız sayfaların hepsi kazandığınız takdirde hediyelerinizi %100 gönderen sayfalardır. Belirttiğimiz gibi çok fazla sayfa var. Ancak biz sizlere tamamıyla güvenilir olan çekiliş sayfalarını vermeye çalışıyoruz. Onun haricinde işte çekiliş sayfalarının alakalı daha geniş kapsamlı videolarımız da gelecektir. Arzu edenler kampanyababası.com adresine girerek Instagram çekiliş sayfaları ile alakalı yazımızı okuyabilir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.